Arkadaşlar şimdi de bu 360 derece renderları Facebook'a nasıl yükleriz onu göstereceğim. 360 derece render aldıktan sonra tabii göstermezsem bir işe yaramıyor biliyorsunuz. O yüzden önemli. Şimdi ben bunu biraz şans eseri buldum. Daha önce bir ek yazılım kullanıyordum. Bir eğitim videosu izliyordum Blender'la alakalı. Max'le alakalı. Yok, Max'le alakalı da izleyebilirim. İlla ki her şeyi biliyorum diye hiçbir zaman iddia etmem. Her neyse. Orada birisinin yaptığını gördüm bunu. Facebook'a doğrudan yüklüyorsun ve 360 derece algılıyor. Normalde algılamıyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Bakın ben şu Facebook sayfamı açayım. Sosyal medyayı çok kullanmıyorum yani. Özellikle Facebook'un şu arayüzü çok iğrenç. Ben fotoğrafı arayayım bu arada. Lafa tutuyorum ama. Neredeydi o? Bakın şu sahnemdeki 360'lardan birisini yükleyeyim. <clears throat> Bu az önce gördüğünüz. Daha az önce derken bir önceki videoda gördüğünüz. Şimdi şu var. Şu Max'ten çıkmış hali render'ı. Şöyle bir şey yapayım. Tamam. Görüyor musunuz? Detaylar aslında çok da net değil. Şimdi bu da post production işlemi yaptığımız hali. Render'dan sonra. Çok daha net. Bu bize ne avantaj sağlıyor? Örnek veriyorum, çok net göstermek için çok yüksek çözünürlüklerde alman gerekiyor. Mesela ben bunu kaça kaç pikselde almışım? 5000'e 2500. Yani güzel bir piksel. Ama görüyorsunuz hani çok da net değil. Bunları Max'ten ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani çok daha net olmasını sağlayabiliyorsunuz render'ın ama bu da render süresini uzatıyor. O nedenle ben bunu tercih etmiyorum. Eğitimde zaten yani grup yüz yüze eğitimlerde anlatıyorum hani nasıl yapıyoruz, nasıl ediyoruz post production'ı vesaireyi. Fark etmez. Siz zaten halihazırda bu videoyu izliyorsanız memnunsunuzdur renderlarınızdan. O yüzden bir şey fark etmez sizin için. Şimdi bir resmi doğrudan tutup atmanız, yani yüklemeniz olmuyor arkadaşlar. Ben şurada şöyle göstereyim. Mesela şu shop yazanı doğrudan yükleyince olmuyor arkadaşlar. Bakın şu anda yüklendi. Herkese açık olmasın ya. Neyse olsun. Şöyle. Paylaş diyorum. 360 derece olmadı bakın arkadaşlar. Doğrudan resmi yükledi sadece. Şimdi 360 derece olması için çok basit bir yöntem var. Onu göstereyim. Sonra da bitireceğim. Bu videoyu çok uzatmam gerekmiyor zaten. YouTube videosu biraz daha detaylı. Hani YouTube'a nasıl yükleriz? Şu halde nasıl yükleriz YouTube'a?
Bu önemli. Bu biraz daha iç içe şeyler var. Onları da göstereceğim zaten. Bana sorarsanız müşteriye nasıl sunacaksınız derseniz ben şahsen Facebook'tan yollamam. YouTube'dan yollarım. Facebook daha güzel gösteriyor. Daha net gösteriyor ama YouTube'u tercih ederim. Şöyle bir durum var. YouTube'un saçma sapan şeyleri var. Bir link yolluyorsun. İşte giriş yapmanı istiyor tekrar falan. İşte webde açıyor. Web sunucusunda açıyor. Sonra mobil uygulamaya geçiyor. YouTube'da linki yollarsın. Herkes açardı orada. O yüzden zahmetli yani. Ben hiç sevmiyorum o nedenle. Yeni arayüzden sonra Facebook'un iyice kötü oldu. Şimdi şunu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şu benim shop yazan ilk shoplanmış hali, şu da post production bitmiş hali. Şimdi resmin üzerinde sağa tıklıyorum. Özelliklere geliyorum. Ayrıntılar kısmına giriyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın şöyle iniyorum. Kamera diyor. Burada kamera üreticisi RICOH. Kamera modeline de şunu yazmam gerekiyor. Tamam. Bunun birebir aynısını yazarsanız sorun kalmaz. Videonun altına da eklerim ben zaten. Bakın şöyle yapayım. Az önce attım ama 360 derece olarak gelmedi ya fotoğraf. O fotoğrafı açıyorum ayarlarını. Bakın kamera ve kamera modeline hiçbir şey yazmadım ben çünkü. Niye? Çünkü yüklemeyecektim. O yüzden ihtiyaç duymadım. Tamam. Bunu yazmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Hani ben çok detaylı incelemedim. Vay niye yükleniyor, nasıl kabul ediyor diye. Hani büyük ihtimalle 360 derece, yalnızca 360 derece için yapılmış bir kameradır veya üreticidir. Haliyle bunu yazınca Facebook zannediyor ki 360 derece. Yani doğru aslında 360 derece ama kendi fotoğrafınız, renderınızda sanki o kameradan çıkmış gibi değiştirmiş oluyorsunuz yani. Şimdi ben onu yükleyeyim isterseniz bir de Facebook'a. Şuydu bakın. Pan 2 Shop 1 yazan dosyamda tıklıyorum. Bu muydu? Bakalım ya. Alamadım. Şöyle bir özellikleri geleyim. Yanlışlıkla değiştirdim mi yoksa diye. Önemli. Yüklüyor, yüklesin bakalım. Bak. Şimdi ben şundan endişelendim. Burada fotoğraf yükle dediğim zaman şunu yaptım ya ben arkadaşlar. Burada 360 derece logosunu çıkarıyordu Facebook. Değişmiş yani. Önceden vardı, şimdi yok. Her neyse sonuç olarak algıladı bakın. 360 derece yükledi. Tamam, mobilden, tabletten istediğiniz yerden girip inceleyebilirsiniz zaten. Hatta şöyle bir durum var arkadaşlar. Web sitenize bile atabiliyorsunuz bunu. Yani bakın benim web sitesine örnek olarak koydurmuştum ben. Yani örnek olarak derken nasıl görünecek merak ettim işin açığı. Tasarımıyla çok ilgileniyorum ben web sitesinin vaktim kalırsa.
Görüyor musunuz? Web sitesinde bile istediğin gibi gösterebiliyorsun. Hatta bütün sahnelerde görünüyordu sanırım şu anda. Evet. Gördüğünüz gibi yine görünüyor. Bu da güzel. Yani sunum çok önemli arkadaşlar. Ne kadar iyi sunarsanız müşteriye yaptığınız çalışmaya o kadar artısı olur sizin için. Her neyse, Facebook'a yükleme bu kadar. YouTube videosu, yani daha doğrusu YouTube'a video olarak nasıl yüklenir onu göstereceğim. Görüşmek üzere.